Bak çekiyor, evet.
Yemin et.
Evet.
Aa!
Çekiyor şu an bak. Senin ses sistemin güzelmiş. Nerede ses sistemi? Ya çantanın içinde.
Şey bu, böyle bir şey yapıyor bir
Aşağıda video çektim bir tane. Martı, kaçak martı.
Evet. Hatta bir tane çocuk martıyı alıp gidiyordu.
Evet. <laughs> Aynen.
Hatta çok iyi biliyorum.
Evet, o işte. Evet. Zafer abi çocuklar tuttu gene.
Genç abi.
Aynen bak. Bak biliyor. Adamsın çak.
Şu an video mu çekiyor?
Evet çekiyor. Sana dur para vereyim, sen git çikolata.
Aa, bakın bana.
Beni tanıyanlar herkese veriyorum öyle şimdi. Dur şunu kenara koyayım, düşeceğim yoksa şimdi.
Abi takip edenleri. Takip edenleri.
Hediye vereceğim. Hepsi hepinize hediye vereceğim. Ama şimdi video paylaşacağım orada.
Abi ben ne diyorum? Abi Tek bana mı verdin abi?
Adamsınız. Adamsınız.
Teşekkürler abi.
Zafer abi sana da para. Hayda, yığın gibi geldiler. <laughs> Hayda.
Video çekiyor musun?
Evet çekiyorum şu an. Begenc Koc. Önde yazıyor bak. Bir dahakinde şeker taşıyacağım, hepinize şeker vereceğim. Evet videodayım.
Abi.
<laughs> Tamam. 7000, 7400 falan. Tamam. Tamam atacağım. Zaten şu kardeşimiz beni tanıdı durdurdu bak, şu beyazlı var ya. Tabii.
Abi bizim bir tur
Sallanıyor tabii kardeşim. Beni tanıyanlara zaten para veriyorum. Ha? Onu söylemiyorum. Gizli. Bazen paylaşacağım. Ama işte bir hafta sonra falan belki. Hadi Allah'a emanetsiniz. Aleykümselam. Begenc Koc. Teşekkür ederim. Adamsın. Hadi ben kaçayım gençler, Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.
Abi sen hadi kendine iyi bak.
Eyvallah. Ya bak önümü kesiyorlar Zafer.
Abi takip ediyor.
Valla.
Vallahi abi.
Adamsın. Arka sokakta video çektim zaten. Arka sokaktaki martı videom var ya, 500 bin izlendi. Şu arkadaki var ya, gördün mü onu? E takip ediyorsan görmen lazım. Nasıl görmedin?
Abi kaç takipçi var?
7800 böyle bir şey. Ama videolar güzel izleniyor da takip etmiyorlar ya. Abone olun yani. Abone olmuyorsunuz. İzliyorsunuz sadece.
Takip etsene.
Yok etmiyorum maalesef. Şimdi hangi birini edeceğim ki yoksa? <laughs> Bütün çocuklar ister öbür türlü.
Almışsın ayıcı.
Tabi.
Ama paylaşacağım mı abi?
Paylaşırım.
Ay be.
<laughs> Arkadaki çocuklarla birleştirip paylaştırırım bunu.
Abi.
Tamam.
Abone olun.